Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa811 kanalındasınız. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Video geciktiği için kusura bakmayın arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Bu videoda 2024 yılında izlediğim filmler arasında top 5'imi, en iyi 5 filmimi sizle paylaşmak istiyorum. Bu videodan sonra da 2024 yılında izlediğim en kötü filmler diye bir video yapmak istiyorum. O da top 5 olacak. Ondan sonra da 2024 yılında izlediğim en iyi diziler adlı ilk video gelecek. İyi seyirler. Yorumlarda benimle en iyi filminizi ya da top 5'inizi paylaşabilirsiniz 2024 yılı için. Filme puanım 10 üzeri 8. Niye böyle yüksek bir puan verdiğimi birazdan anlayacaksınız. Bazı oyunculukların kötü olması ve filmin ciddi tonu yerine cıvık bir ton tercih etmesi elbette olumsuz sonuçtur benim için. Ama baktığında farklı bir deneme yapmış. Finalde de güzel bir ters köşe var. Bel altı mizahı ve ciddiyetsizliği tamamen değil de yer yer ciddiyetsizliği dışında gayet eğlenceli güzel bir film olmuş. İzlemeyi düşünebilirsiniz. Filmin tüm eksikliklerine ve olumsuzluklarına rağmen izlenmesi gerektiğine inanıyorum. Farklı bir tarz denenmiş. İzleyelim ki bu gibi filmler gelmeye devam etsin. Bu filmin benim nezdimde puanı 10 üzeri 8 değildir. Daha düşüktür büyük ihtimalle ama dediğim gibi bu film ve bu film gibilerin artması lazım. Çok eksiği var. Çok geride ama kostümü, makyajı, ayarlaması bir uğraşılmış, anlatabiliyor muyum? Türk filmlerinden beklenmediğimiz bir uğraşılmışlık var. O yüzden hoşuma gitti. Bu listeye girecek bir iki film daha olabilirdi ama gayet iyi bir deneme olduğunu düşünüyorum. O yüzden de listeye almak istedim. Güzel şeyleri takdir etmeyi severim. Kendiniz izleyip yorum yapabilirsiniz. Tüm bunlar benim şahsi fikirlerimdir. Dünya Varmış filmi 2024 yılında izlediğim iyi filmlerden biriydi. Bu listeye de bilerek isteyerek soktum. Gidip bakın. Daha ciddi, daha iyi tonlarla bence bundan daha iyisini başarabiliriz. Bu filme puanım 10 üzeri 8,5. Bazılarına göre fan yapım basit bir film ama ben öyle düşünmüyorum. Fan yapımı olması kaçınılmaz zaten. Çizgi roman uyarlaması arkadaşlar, ne bekliyorsunuz onu anlamıyorum. Marvel ve DC filmleri ister istemez fanlara ve çizgi romanlara bağlı insanları çekiyor. Tabi elbette başka insanları da çekmektir amaçlar ama en başta ilk etapta çizgi romanları takip eden, bu hikayelere vakıf olan insanlara bu filmleri yapıyorlar. Bu için onları suçlamak yanlış olur. Ben çoğu zaman söylerim, bir filme giderken beklentinizi doğru ayarlamanız gerekiyor. Benim de izlediğim, büyük beklentiler beslediğim, fiyasko çıkan filmler var ama bu o filmlerden değil. Eksik ve bana göre kötü yanlarından dolayı puan kırdım zaten. Ama onun dışında beklediğim her şeyi buldum. Ben gayet beğendim. Olay budur yani. 10 üzeri 8.7 gayet yeterli bir puandır. 2024 yılının en iyi filmleri diye bir liste olacaksa bu film o listede olmalı bana göre. Ve bu benim listemse ben bu filmi o listeye alırım. Son 15-20 dakikasında gereksiz bulduğum sahneler ve sekanslar olsa da bu filmin genelinin çok iyi olduğu gerçeğini değiştirmiyor benim gözümde. Anora en iyi özgün senaryo ödülünü aldı ama bence bu ödülü Substance hak ediyordu.
Demi Moore ve Margaret Qualley çok başarılı bir ikili olmuş. İkisinin de oyunculuklarını çok beğendim ama tabii ki Demi Moore çok başka bir seviyede oynadı, açık söyleyeyim. Ayrıca Demi Moore'un eski filmlerini de izlemiş biri olarak hem kendisini hem de oyunculuğunu çok beğeniyorum. Çok zor bir hikaye, çok zor bir film bana göre ama son bölümleri dışında çok başarılı bir iş çıkarıldığına inanıyorum. Bunu söylemem gerek. Bu listeye 3. sıradan girişi zaten çok çok büyük bir yapımdır. Çok üstüne konuşmaya gerek yoktur. Tekrar söylüyorum, bu video boyunca söylediğim her şey benim şahsi kişisel fikirlerimdir. Kimseye alakadar etmez. En özgün senaryo ve en iyi film dahil 5 Oscar alan Anora'yı gidip sinemada izledim. Özellikle sizinle konuşmak istediklerim var. Onun da videosunu yakında paylaşacağım. Yani 5 Oscar'ı kesinlikle hak etmiyordu. Şimdilik kalsın ama konuşacağız. Puanım 10 üzeri 9. Neden bu kadar yüksek verdiğimi anlayacaksınız. Aslında özetlemek gerekirse Joker 2 filminin fiyaskosundan dolayı. Niye diyeceksiniz? Joker 2 filmi neredeyse fiyasko olunca, hatta neredeyse geçtim fiyasko. Ben ve sinema aşığı bir sürü insan ulan acaba Gladiator 2 filmi de mi böyle olacak? Bu da mı fiyasko olacak diye kendi kendine sorular sormaya başladı. Ta ki filmi izleyene kadar. Film çok ama çok iyiydi arkadaşlar. Hemen gidip izleyebilirsiniz. Artık sinemada kalmadı. Mümkün mertebe iyi bir platformda ya da istediğiniz yerde izleyebilirsiniz. Devam filmleri diye bir problem var arkadaşlar. Devam filmi iyi olan çok az film serisi vardır zaten. Bu sadece Hollywood veya dünya sineması ile ilgili bir olay değil. Türk sinemasında da bir problem var. Anlatabiliyor muyum? Devam filmi çekmek çok zordur. O yüzden ilk film kadar iyi olur mu diye düşünüldü. Çok endişeler vardı, eleştiriler vardı. Bu film ilk filmden iyi miydi? Kesinlikle hayır. Bu arada bunu da söyleyeyim. İlk film, ilk Gladiator filmi çok çok daha iyiydi. Elbette ama dediğim gibi bu filme olan ön yargı ve eleştiriler filmi izleyene kadardı. Filmi değerli bir büyüğüm ve abim ile birlikte izledim. Kendisinin de hepimiz gibi filmin kötü olacağı konusunda endişeleri vardı. Çünkü bu filmden çok uzun bir olmayan bir tarihte abim, büyüğüm gidip Joker 2 filmini sinemada izledi. Joker 2 filmi bizim konuştuğumuzu özetliyorum. İlk filme ihanet olarak çekilmiş neredeyse. Hiç bağlılık yok. İlk filmle hiç alakası olmayan bir hikaye ve ilk filmi yok sayıyor. Bu yüzden Joker 2 filmi böyle olunca biz ulan acaba Gladiator 2 filmi de mi öyle olacak diye ister istemez endişe ettik ama dediğim gibi tekrarlıyorum. Filmi izleyene kadardı. Açık ara bu sene çıkmış en iyi ikinci filmdir bu. Kesinlikle gidip izleyin. Özellikle Denzel Washington'ın oyunculuğuna bayılacaksınız. Kendinizi bırakın. Sadece Denzel Washington'ı ve diğer oyuncuları izleyin. Bu kadar. Şimdi matematiğe gelelim. Gladiator 2 filminin senaryo matematiği ilk filmle neredeyse aynı. Ama bu filmi iyi yapan görsellik ve oyuncular. Oyunculuklar daha doğrusu. Görsellik ve oyunculuklar bu filmi çok iyi bir film haline getirmiş. Ben ve filmi beraber izlediğim değerli büyüğüm filmi çok beğendik. Kesinlikle çok beğendik. Onun da listesini sordum. Size bu videoyu yazmadan önce onun da listesinde bu film ikinciydi. Hatta bir spoiler vereyim. Benim birinci filmim, onun da birinci filmi. Onu da beraber izlemiştik. 2024 yılı içinde listenin ikinci sırasında kendine yer bulmuş. Demek ki başka yoruma gerek yok fazla.
Ve işte karşınızda benim şahsıma göre 2024 yılının en iyi filmi Dune Part 2. Bu filme puanım 10 üzeri 9.5.
Silence.
You're out of your mind. He's bluffing.
Consider what you're about to do, Paul Atreides.
Silence!
Benim için 2024 yılının açık ara, açık ara en iyi filmi Dune Bölüm 2, yani Part 2'ydu. 2021 yılında vizyona giren film, ilk filmden bahsediyorum. 2021 yılında vizyona giriyorum film. Bana göre çok iyiydi ama hikaye yarım kalmıştı. Bu ikinci filmiyle birlikte ilk kitabın hikayesi tamamlanmış oldu. Çok beğendim. Yani bir numara zaten çok çok yorumlamaya gerek yok. Sadece fikirlerimi belirteceğim. 10 üzeri 9.5. Uzun zamandır bir filme bu kadar yüksek bir puan vermemiştim. Niye? Beklediğimin çok ötesinde bir şey izledim. Özellikle görsel olarak. Yani o konuya girmek bile istemiyorum. İnanılmazdı. Bu filmi de beğenmeyenler olmuş. Hayret işte. Zevkler ve renkler tartışılmaz deyip konuyu kapatacağım. Yoksa kavga etmem lazım yani. Dune 2 filmini sabaha kadar övebilirim ama buna gerek yok. Verdiğim puan 10 üzeri 9.5. Oo ne yaptın böyle yüksek puan mı verilir diye düşünebilirsiniz ama benim beklediğim her şey oldu. Hatta oyunculuk anlamında beklentimin üstüne çıkmayı başardı. Az önce de dediğim gibi 5 Oscar adaylığının sonucunda 2 tane kazandı ama bana göre 1 ya da 2 tane daha kazanabilirdi. 2025 yılında yayınlanan, 2025'in Mart'ında yayınlanan Oscar töreninde, yani 2024 yılındaki filmlerin ödüllendirileceği Oscar töreninde gerçekten son dönemdeki en saçma Oscar törenlerinden biri gerçekleşti. Anora filminin çok abartıldığını düşünüyorum. Tamam konumuz Dune ama Anora filmi en iyi film dalı da dahil olmak üzere 5 Oscar kazandı arkadaşlar. Ben geçenlerde gidip sinemada izledim. Ama bana göre 5 Oscar'ı hak etmedi yani, açık söyleyeyim. Tabii bunlar yine tekrar ediyorum ama benim fikirlerim. Anora filmini konuşmak gereksiz, yeter bence. Yani 5 Oscar'ı hak etmediğini söyleyebilirim. Anora filmiyle ilgili özellikle video yapacağım. Yani işimi gücümü bırak o filmle ilgili video yapmak istiyorum. Özellikle en özgün senaryo, en iyi film, yani nasıl aldı hiçbir fikrim yok. Lobi mi oluşturdu, ne oldu hiçbir fikrim yok ve bunu beni ilgilendirmez. Neyse ne, Dune 2 2024 yılının bana göre açık ara en iyi filmiydi. Videom bu kadar arkadaşlar. Yani ben bu filmi övmeye başlarsam bitemez. Size göre 2024 yılının en iyi filmi hangisiydi? Bunu benimle yorumlarda paylaşır mısınız? İsterseniz size göre 2024 yılının en iyi filmini yazın. İsterseniz benim gibi top 5 liste yapın.
Sizden cevap bekliyorum. Abi filmi öveyim de hani kısa kestin bir numaranı böyle mi savunuyorsun diyebilirsiniz de ne anlatayım abi? Hani Dune Part 2 görsellik anlamda inanılmaz bir iş. Yönetmenlik anlamda bir şaheser. Denis Villeneuve yapmış yapacağını. Kitaba sadık kalmışım diye soruyorsanız %100 hiçbir film kitaba sadık olmuyor ama çok detaya inmezsen kitaba da sadık kalmış. Bakın az önceki şu an ekrandaki görsel gibi inanılmaz bir görsellik var. İnanılmaz bir çaba var. Oyunculuklarla birlikte beklentimin üstünden çıkan bir film.